Arkadaşlar e, şimdi e, ele almış olduğum, bu dün ele almış olduğum e, sunumda bazı arkadaşlarımızın bu Geyik Dağı biriminin iki ayrı birim yapısı şeklinde özetlenecek bir durum noktasında kafalarında bir takım soru işaretlerinin oluşabileceğini düşünmekteyim. Bu noktada şimdi arkadaşlar şöyle özetlememiz gerekirse bu harita üzerinde yani birimlerin üst üste binmesi konusu dikkate alındığında özellikle mevcut harita bilgisi ile en açıklanabilir hatlardan birisini ele aldığımı ben belirtmem gerekecek. Yani şuradaki hat bilgisi diğer yani değerlendireceğiniz üzere yani şu bölgelerdeki durum olsun, yani şu bölgedeki durum olsun, yani birazcık daha e, yani tecrübeli yer bilimci arkadaşlarım değerlendirecektir. E, yani mevcut harita bilgisindeki yani e, e, bilgiler dikkate alındığında çok daha e, büyük belirsizlikler içeriyor. Yani ben burada en açıklanabilir e, olarak e, değerlendirmemi e, şu hat üzerinde ele aldım. E, e, yani e, burada da işte e, şu kısımda e, geometri konusu, e, yani şuradaki kemer yapısı yapıları dikkate alındığında e, Antalya birimi altında e, yani şu bir şuradaki ifade etmiş olduğumuz Antalya biriminde bir e, alt kısmında bir ikinci bir e, birim yapısının e, gelişimi e, ifade edilebilir. E, fakat işte e, mevcut çalışmalar noktasında ele alındığında harita bilgisinin bu gelişim hakkında bir bilgi sağlamadığını e, belirtelim. E, yani buradaki e, gelişim, yani Antalya birimi altındaki e, Geyik Dağı e, birimi e, gelişimi, şu gelişim e, şu bölgede de e, olabilir, şu bölgede de olabilir. E, dediğimiz gibi olmayabilir de. Böyle bir gelişim bu bölgelerde olmayabilir de. Yani mevcut harita bilgisi e, yapılan çalışmalar doğrultusunda jeolojik olsun, jeofizik olsun, e, yani e, yapılan çalışmalar doğrultusunda e, e, harita bilgisinde e, böyle bir bilgiye rastlamıyoruz. Yani böyle özetleyelim konuyu. E, bir belirsizlik durumu sadece bu alan için ifade edilebilir bu hat üzerinde. Böyle özetleyelim. E, bu arada e, dün e, bu çalışmayı ele aldıktan sonra e, bu Korkuteli bölgesinde e, çok ilginç bir deprem olayı gözlemledik arkadaşlar. E, yani selektif bir derinlikte dört buçuk çevresi bir deprem olayı meydana geldi. Yani e, şimdi tecrübeme istinaden işte bu yapmış olduğum çalışmayı da e, referans alarak bir bütün şekilde değerlendirdiğimizde e, bu e, Arkadaşlar, e, Geyik Dağı birimi olarak ifade edilen e, yani e, şuradaki e, partın, şuradaki Geyik Dağı olarak ifade ettiğimiz birimin e, bir e, sıkışma etkisi altında kaldığını ve e, bu etkinin e, işte bölgede selektif derinliklerde karakterize magnitüt olaylarının meydana gelmesinde de e, e, belirgin rol e, oynadığını özetleyebilmemiz mümkün. Yani e, bu bölgedeki deprem olayları özellikle selektif derinliklerde e, gerçekleşen sismik olaylar oluyor bu bölgede. Yani ifade ettiğimiz üzere e, bir e, sıkışma etkisinin e, sonucudur. Yani e, bu şekilde e, tecrübelerime istinaden bu durumu böyle ben özetlemekteyim. Yani bölgedeki vatandaşlara da geçmiş olsun diyelim.